Zafere giden bu kutlu yolculuğumuzda yenilikçi ve değerlerimize sahip çıkan bir adım daha attık. Cumhuriyetimizin 100. yılına özel hazırladığımız bu çok özel kartın içinde çok kıymetli değerlerimiz var. Her zaman bulamayacağınız ve arşiv niteliği taşıyan bu karta, Zafer Kart'a bağışlarınızla destek olarak sahip olabilirsiniz. 100. Yıl Zafer Kartı'nı zaferkart.org sitesinden talep formunu doldurarak alabilirsiniz. Hatta almalısınız. Cumhuriyetimizin 100. yılını bu vesileyle bir kez daha onurla, gururla kutluyorum.